Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Güney Azerbaycan'ın Azerbaycan sınırındaki 3 şehri Kaleybar, Hüdaferin ve Hurand'ın İran rejiminin siyasi hamleleri sonucunda boşaltılmaya başladığı ifade ediliyor. Bu kapsamdaki açıklamaları aktaralım. İran parlamentosundaki bir temsilci şu açıklamayı yapıyor. Azerbaycan'ın bu üç kentinin acılı durumunu anlatırken bu kentlerle ilgili yaşayan nüfusun 3 katı insanın göç ettiğini ifade ediyor. Hüseyin Hatemi bu üç kentin devlet hizmetinden ve altyapıdan ciddi şekilde mahrum kalması sonucunda Azerbaycan sınırında yaşayan Türklerin başka bölgelere göç etmek zorunda kaldığı ifade ediliyor. Bunun İran tarafından kasıtlı olarak yapıldığı da belirtilmiş. Kazakistan'a gidiyoruz. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un davetlisi olarak 24 ila 25 Ekim tarihleri arasında Türkmenistan'a resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. Devlet Başkanı Kasım Cömert Tokayev'in basın sekreteri Berik Uali tarafından duyuruluyor. Ona göre ziyaret sırasında devlet başkanlarının dar ve genişletilmiş formatlarda görüşmesinin planlandığı da ifade edilmiş. Yine ticaret, ekonomi, transit, ulaşım, kültürel ve insani alanlarda Kazak-Türkmen stratejik ortaklığının derinleştirilmesi beklentisinin de konuşulacağı, ziyaretin ardından bir dizi ikili belgenin imzalanacağı da Kazakistan tarafından duyurulmuş. Yine Kazakistan'la ilgili şunu söyleyelim. Kazakistan tarafından yapılan açıklamada Kazakistan Savunma Bakanlığı'nın Kazakistan ve Kırgızistan hükümetleri arasında Orta Asya bölgesinin güvenliğinin sağlanması kapsamında askeri teknik yardım anlaşmasından dolayı Kazakistan'ın Kırgızistan'a askeri ekipman yollayacağı da ifade ediliyor. Bu kapsamda resmi bir belgeyi de görmektesiniz. Özbekistan ise eski uranyum maden sahalarının iyileştirilmesi için 2 milyon euro hibe alacağını duyurdu. Bu şekilde haber servis ediliyor. Suudi Arabistan ile ABD arasında bu hafta başı başlayan ortak askeri tatbikattan görüntüler görmektesiniz. Suudi Arabistan Kraliyet Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan görüntülerde Indigo Defender 21 tatbikatından görüntüleri görmekteyiz. Fas'ta Cezayir arasındaki gerilim sürerken Polisario cephesi için Fas Kraliyet Silahlı Kuvvetleri tarafından insansız hava araçlarının kullanımının yalanlandığı ve neredeyse paranoyak bir saplantı olduğu belirtilmiş. Üst düzey bir Polisario yetkilisi Muhammed Fadel ise ne görüldüler ne duyuldular ama oradalar ve her zaman saldırıyorlar şeklinde Bayraktar TB2'lere yönelik açıklamada bulundu.
Azerbaycan ile Ermenistan arasında anlaşma imzalanacak. Ermenistan'da faaliyet gösteren Alik Medya, güvenilir diplomatik kaynaklardan bilgi alındığını belirterek 9 Kasım'da Azerbaycanlı ve Ermeni yetkililer arasında görüşmenin Moskova'da yapılacağını da iddia ediyor. Bunu da söyleyelim. Diego Garcia'daki ABD Hava Kuvvetleri'nin B-1B bombardıman uçağının 21 Ekim tarihinde Güneydoğu Hint Okyanusu üzerinde Çin'e karşı tatbikat yaptığı ifade ediliyor. Bu şekilde haber servis edilmiş. Cezayir'de Mesleki Eğitim ve Gençlik Spor Bakanlığı'nda resmi yazışma ve eğitimlerde Fransızcanın kullanımı yasaklanmış durumda. Dikkat edilirse yavaş yavaş tüm kurumlarda Cezayir'de Fransızca kullanılması yasaklanmaya başladı. Hayırlı olsun diyelim. Geçen gün sizlere Mısır'la Rusya arasında tatbikatın başladığını söylemiştik. Bu kapsamda yeni görüntüler servis ediliyor. Mısırlı ve Rus paraşütçüler Kahire yakınlarında ortak paraşüt tatbikatı gerçekleştiriyor. Dostluk Savunucuları 2021 tatbikatı kapsamında Rusya Savunma Bakanlığı tarafından videolar servis ediliyor. Tatbikatın ortak bir komuta merkezinden yürütüldüğü ifade edilirken giyilebilir, mobil, uydu ve mobil iletişime dayalı birleşik kontrol sisteminin oluşturulduğu belirtiliyor. Rus askeri personelinin Mısır Silahlı Kuvvetleri'nin paraşütçü birimini eğittiği ifadesine de yer verilen açıklamada, aktif aşamada ileri müfrezede Rus, Mısır Hava Kuvvetleri'nin ana kuvvetlerinin ortak geçiş eğitimi yaptığı da ifade ediliyor. Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri'ne ait Ilyushin 76 ve Mısır Hava Kuvvetleri'ne ait S-130 Herküllerin burada kullanıldığı da ifade edilmiş. Rus-Mısır ortak askeri tatbikatının ilk kez 2016 yılında Mısır'da başladığını, daha sonrasında 2017'de Krasnodar, 2018'de tekrardan Mısır, 2019 yılında ilk kez Belarus Silahlı Kuvvetleri'nin katılımıyla bu tatbikatın Ryazan bölgesinde Tula muhafızlarıyla beraber yapıldığını da hatırlatalım. 2 yıl aradan sonra Mısır'la Rusya arasındaki tatbikatlar devam ediyor. Bangladeş Hava Kuvvetleri Komutanı Şeyh Abdülhannan tarafından yapılan açıklamada kendisinin Rusya'yı ziyaret ettiği ve Sukhoi savaş uçağı ve Mi serisi helikopter üretim tesisini ziyaret edeceği de ifade ediliyor. Bangladeş Rusya'dan yeni savaş uçakları satın almak istiyor. Bu da hatırlatılıyor. Diğer haberimiz Milli Eğitim Bakanı'nın Kosova'daki temasları kapsamında Kosova Uluslararası Türk Maarif Okulları'nı ziyaret ettiği ve ziyaret sırasında Türkiye'nin Priştine Büyükelçisi Çağrı Sakar ve Kosova Bölgesel Kalkınma Bakanı ve Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı Fikrim Damka ile görüştüğü duyuruldu.
Maarif Okulu yetkilileri tarafından karşılandı ve burada kimya, biyoloji, resim ve müzik sınıflarını gezdiği, öğrencilerle sohbet ettiğine dair Anadolu Ajansı tarafından haber servis ediliyor. Polisimiz de tatbikata başlamış durumda. Çelik Kuvvet Polisi'nin toplumsal olaylara müdahaleye yönelik gerçekleştirdiği tatbikattan görüntüler görmektesiniz. Tatbikat Muş'ta düzenleniyor. Muş'ta düzenlenen tatbikata polis ekipleri katılırken izinsiz toplanan ve ateş yakan sözde göstericilere müdahale ediliyor. Senaryo kapsamında göstericilerin de polislerden oluştuğunu hatırlatalım. TOMA araçları ve teçhizatın kullanıldığı tatbikatta olayları yatıştıran ekiplerin bazı göstericileri gözaltına aldığı, daha sonrasında valilik tarafından yapılan açıklamada tatbikatın başarılı geçtiği de duyurulmuş durumda. Dün Kırgızistan'da ülkemizin açtığı camiden bahsetmiştik. Bu kapsamda Türk yetkililerin Kırgızistan ziyareti devam ediyor. Diyanet İşleri Bakanı'nın bu kapsamda Kırgızistan'da Oş Devlet Üniversitesi Rektörüyle görüştüğü duyuruldu. Kırgızistan Türkiye'den destek istedi. Buradaki yetkili fakültenin ihtiyaçlarını sıraladı ve altyapı konusunda destek istedi. Erbaş ise fakültede bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek açıklamalarda bulundu. Burada Kırgızistan ve Türkiye olarak doğru din bilgisinin yaygınlaşması, Kur'an ve sünnete dayalı salih bilginin gençlerimize ve öğrencilerimize öğretilmesinin büyük gayreti içerisindeyiz. Birliğimiz, beraberliğimiz ve işbirliğimiz her zaman devam edecek şeklinde açıklama yapıldığı da ifade ediliyor. Bu kapsamda bu görüntüleri ve dün ülkemiz tarafından inşaatı gerçekleştirilen camiyi de görmektesiniz. Dün bunun haberini yapmıştık. Yine Pakistan'da sabah yayınladığımız videoda muhalefetin artan pahalılığa yönelik gösteri yaptığını söylemiştik. An itibariyle Pakistan'da olası protestolar için güvenlik önleminin alındığı duyuruldu. Pakistan'da muhalefet partilerinin daha geniş katılımlı yapmayı planladığı protestolar sebebiyle polisler önlem alıyor. Başkent İslamabad'a komşu Rawalpindi'de ise metro ulaşımı askıya alındı. Öte yandan polis kaynakları yasaklı Tahriki Lebleik Pakistan Partisi mensupları 24 kişinin Rawalpindi'de gözaltına alındığını belirtiyor. Lahore'un farklı semtlerinde de internet hizmeti durduruldu ve bazı yollar konteynerlarla kapatıldı. Pakistan Demokratik Hareketi çatısı altında toplanan muhalefet partilerinin artan enflasyona karşı harekete geçtiği de ifade ediliyor. Yasaklı TLP'nin üyeleri ise liderleri Saad Rizvi'nin serbest bırakılması için Lahore'dan İslamabad'a kadar yürüyüş yapacaklarını da açıklamıştı. Evet dostlar, tüm gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Gün içerisinde inşallah başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.